Hiç ortadaki adam saldırısını duydunuz mu? Belki aranızdan deneyenler bile olmuştur. Peki bu saldırıların neden mümkün olduğunu hiç merak ettiniz mi? Cevap aslında basit: Protokoller. Protokoller, cihazların veri alışverişi yaparken nasıl iletişim kuracağını belirleyen kurallardır. Birine mektup gönderdiğinizde adresini yazarsınız ki doğru yere ulaşsın. Ama kırılgan bir eşya gönderirken kutuya "Dikkatli taşıyın" ibaresi koyarsınız. Protokoller de veriye tam olarak böyle davranır. I P ve M A C adresleri verinin nereye gideceğini söyler. Protokoller ise verinin ne olduğunu ve nasıl işleneceğini bildirir. Birkaç örneğe bakalım. D N S alan adlarını I P adresine çevirir. Saldırgan modeme sızıp D N S tablosunu değiştirirse sizi sahte sitelere yönlendirebilir. Oltalama veya zararlı yazılım bulaştırabilir. D H C P ve NAT. D H C P yerel cihazlara I P verir. NAT ise bu adresleri internete çıkarken genel I P'ye çevirir. Kritik oldukları için genellikle zincir saldırıların parçası olurlar. A R P, yerel ağda cihazların M A C adreslerini eşleştirir. Ama saldırgan A R P spoofing yaparak iki cihaz arasına girip trafiği dinleyebilir. Bu da klasik Man in the Middle saldırısının temelidir. Unutmayın, protokoller ağ iletişiminin temelidir. Onları anlamak, saldırıların nasıl gerçekleştiğini bilmek ve doğru güvenlik önlemlerini almak için kritik öneme sahiptir.